Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosu, yani tanıtım videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bu arada Counter Strike'ın sayfasındayım, blog kısmındayım. Şurada toz kullanma toz yazmışım ama Türkçe'ye döndüğü için öyle. Yani orada Dust, toz, Dust 2. Yani Dust 2 toz olarak çeviriyor. Neyse, bu videoda biraz kanalımı tanıtacağım sizlere, yani neler olacağından, ne yapacağımızdan. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. CSGO olacak. Yani arada sırada rekabetçi, arada sırada oyun maçı falan böyle olacak. Şöyle biraz gözle gezdireceğim. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi böyle olacağız. Böyle olacak. Siz arkadaşlar şu anda zaten kanalda yeniyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yakında oyun başlayacağız işte oyunlara. Çünkü söyle başlamamız lazım. Ya işte zaten oyun kanalı olacak. Dediğim gibi CSGO oynayacağız. Daha çok rekabetçi ama diğerleri de gelecek. Beni eklemek isteyen arkadaşlar şöyle Quantum Break yazarlarsa çıkarım. Yani bir bakacağım. Bir saniye. Şöyle tıklayalım şuraya. Şöyle. Break yazalım bakalım ne çıkacak. Ya ben çıkıyorum. İlk başta Quantum Break yazarsınız arkadaşlar, ben çıkıyorum. Arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Kabul edeceğim arkadaşlık isteklerini. Ayrıca arkadaşlar 2 günde bir videolar gelecek. Hafta sonları video olmayacak. Büyük ihtimal pazartesi, çarşamba, cuma video gelecek. Belki arada sırada pazarda, cumartesi pazarda gelebilir. Bilemiyorum şimdi. Arkadaşlar dediğim gibi böyle olacak ve bir dakika kayıt alıyorum, onu da bakayım da sonra şey olmuyor. Dediğim gibi buradan grup çıkıyor bir tane. Altında ben çıkıyorum. Baran Kara diye de çıkıyorum. Şimdi dediğim gibi böyle olacak. Oyun CSGO oynayacağız. Tabi yorumlarda sizin istediğiniz bazı oyunları da oynayacağım. Arada sırada soru cevaplar falan da olacak. Arkadaşlar kanala lütfen lütfen abone olmayı unutmayın. Yakında videolara da başlayacağız. CSGO dediğim gibi hep diyorum ama yani artık CSGO olduğu için söylüyorum. Şuradan bir neyse dursun böyle. Dediğim gibi arkadaşlar beni buradan ekleyebilirsiniz. Quantum Break, Quantum Break.
CSGO Casino.net. Dediğim gibi arkadaşlar böyle. Yani umarım takip edersiniz. Umarım takip edersiniz yani. Aynen. Umarım takip edilirim. Abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Bu arada Skype adımı da aşağı koyacağım. Skype'tan da bana ulaşabilirsiniz. Sorularınız ya da ne bileyim bazı şeyleriniz varsa işte merak ettiğiniz şeyler falan Skype'tan ya da Steam'den ulaşabilirsiniz. Neyse böyle arkadaşlar, bu tanıtımdı. Önümüzdeki video büyük ihtimal ölüm maçı olacak. Rekabetçiye daha girmiyoruz. Şöyle bir şarkımızı da devam ettirelim. Aa, neye tıkladım ben ya? Geri gel. Telif yemeyelim şimdi. Tamam.
Let this be another night
Ne izlettim vallahi hiçbir fikrim yok. Videoyu kapatacağım arkadaşlar.
to tie around my bed at night.
Dediğim gibi.
I know I've lost the fight to erase your face, my mind.
Aa, siyah ekran getirdim ya. Dur bir daha getireceğim. <laughs> Bir dakika şimdi. Aa, yeni tamam.
Awake, I lie here staring up beyond the sky.
Okey, güzel oldu. <laughs> Sevdim bunu. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi kanala abone olmayı lütfen ve lütfen unutmayın. Yani sizi kanalımda görmek isterim. Çünkü sizinle birlikte yükseleceğiz yani. Şöyle bir Inferno'ya da bakacağım. Sizinle birlikte yükseleceğiz dediğim gibi. Anlamıyorum bu. Evet, tamam. Evet, Inferno'nun rengini zaten biliyorsunuzdur. Herkes biliyordur. Bir forma bakalım, bir daha forma bakalım. Evet, bayağı güzelleşmiş. Güzel olmuş. Bakın şurada kapı gitmiş. Burası açık olmuş. Güzel bu. Çitler falan yenilenmiş. Eskiden böyle şimdi böyle. Şu merdiven de güzelleşmiş. Kutular yine. Bakın şöyle bir. Görüntü zaten bayağı söyleyemeyeceğim ben. Bu aydınlatılmışlar böyle. Güzel olmuş yani. Burası neresi? Balkon muydu? Evet, balkona giden yol. Öncesine bir bakalım. Önceden bayağı kötüymüş arkadaşlar. Görüyorsunuz yani, düzeltmişler, tabela falan koymuşlar. Açmışlar burayı. Odayı gitmiş.
No one can blame you.
Hiçbir
No one can blame you.
Ha, bana flash bombası atmak için atılmış.
You're my savior.
Neyse arkadaşlar, kanalı tanıttım. 2 günde bir videolar olacak.
You're my savior.
Daha çok rekabetçi olacak ama şey olarak şu anda oyun maçı şey yapıyoruz. Aa, burası da değişmiş. Eskiden şuradan giderlerdi böyle kenardan kenardan falan. Şuraları tutarlardı. Şimdi burada açılmış burası, buraları yapılmış falan. Şurada araba var değil mi? Evet. Ya değişmesi güzel olmuş bence ve Dust 2'nin yerine girmesi de bence güzel olmuş. Siz de düşüncelerinizi belirtirsiniz zaten. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler ve kanala